Ama e, şimdi yeni dönemde artık öyle olmuyor. Bu deneme de eğer tersine çevrildiyse bundan sonra başka denemeler olur mu? Yani bu aktörler hep sahnede mi, görmüyoruz?
Şimdi,
Neredeler?
şimdi bakın e, Türkçe'de çok güzel bir laf var. Yüksek dağların dumanı çok olur. Biz büyük bir ülkeyiz. Potansiyelleri, imkanları büyük olan bir ülkeyiz. Türkiye sıradan bir Orta Doğu ülkesi, sıradan bir Latin Amerika ülkesi, itibarı olmayan, geçmişi olmayan bir ülke değil. Türkiye geldiği itibar edeceğiz. Efendim, farklı insanların ortaya koyduğu projelerden gerçekten nasibimizi alacağız. Teklifleri dinleyeceğiz. Yaşam tarzları farklılıklarımızla, mezheplerimizle, inançlarımızla, siyasi farklılıklarımızla bir arada olacağız. Ama kim olursak olalım hepimiz Türkiye'yi yukarıya çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Hiç kimse Türkiye'yi ayaklarından aşağıya çekmeye çalışmayacak.
Efendim şimdi Sayın Cumhurbaşkanı e, bir heyetle görüştü. Sayın Bülent Arınç görüştü. Sayın Başbakan üç ayrı heyetle görüştü ve en son Taksim Gezi Parkı ile ilgili e, işte Topçu Kışlası yargı.
Tavsiye ediyorum.
Sayın Kurtulmuş çok çok teşekkür ediyorum.
Çok, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar, sağ olun. Evet e, Murat Çek, e, mitingin başlamasına artık çok az bir süre kaldı. Hem bu mitingden verilecek mesajlar hem de bundan sonra ne olacağına dair e, bu önemli konuları önemli bir isimle AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Numan e, Kurtulmuş'la konuştuk.
Melik birazdan